Loto 10 numara kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Can kardeşlerim, bu videonun amacı kazı kazanla ilgili gerçekleri ortaya çıkarmaktır. Artık asla kazı kazan almayın. Bayiler de diğer oynayan arkadaşlar da çok şikayetçi. Kazı kazanların %95'i boş çıkıyor. Özellikle milletin parasını almak için 5 liraya altın kazı kazan olayını çıkardılar. Ve 200 bin lira 10 bin lira kazandı diye reklam yapmaya başladılar. Fakat bu Türkiye'de milyonda bir tane çıkıyor. Ve arkadaşlar yine aldım. Geçen arkadaşların aldığını da ekledim. Tüm kazı kazanlar boş çıkıyor. Milli Piyango zamanında Banko 2 TL çıkardı her kazı kazandan. Fakat bunların içine hiçbir şey koymuyorlar arkadaşlar. Tam bir para tuzağı. Sakın oynamayın. Paranızı kaptırmayın. Bu 10 bin, 200 bin, 1000 TL hikayesi milyonda bir gerçekleşiyor. Ve paketlerde satılan 600 liralık, 300 liralık serilerde hiçbir şey çıkmıyor. Aksine sadece 167 ya da 168 lira civarı, işte 170 lira civarında para kazanıyormuşsunuz. Hepsi boş fıs çıkıyor. Milli Piyango'nun 2020 yılbaşı çekiliş rezaletinden sonra bu adamların bize para kazandırmacağı artık belli oldu. Arkadaşlar protesto ediyoruz. Hiçbir şekilde kazı kazan, Milli Piyango bileti almıyoruz. Süper Loto, sayısal loto oynamıyoruz. Bu adamlar bize bir kuruş bile para vermek istemiyor. Çekilişler usulsüz, şaibeli. Yılbaşı çekilişinde de kazanan bilet çıkasıya kadar çekeceğiz dediler. Fakat yamuk yaptılar ve arkadaşlar satılmayan bilet deyip geçtiler. 75 milyon TL'nin üzerine kondular. Bu adamlarda Allah korkusu yok arkadaşlar. Siz de almayın kesinlikle. Kazı kazan almayın. Tam bir para tuzağı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tuzağı görüyorsunuz. Kartlar boş. Artık bayilere de sordum ben. Bayi abiler de diyor yani vatandaş artık isyan ediyor diyor. Kartlar boş çıkıyor diyor. Yani insanları oyundan soğuttular. Arkadaşlar protesto ediyoruz hiçbir şekilde kazı kazan almıyoruz. Milli piyango bileti almıyoruz. Süper sayısal loto oynamıyoruz. Bunlar gerçekten de tam bir para tuzağı. Videomu seyredin. Kimseyi aldırmayın. Siz de almayın. Paranız cebinizde kalsın. Oynayacaksanız 10 numara oynayın. En azından 22 rakam handikapınız var elinizde. Kazanma şansınız. İyi akşamlar diliyorum.